Hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda Vodafone'un GAİN kampanyası var bir tane. GAİN uygulaması biliyorsunuz. Ücretli film izleme uygulaması oluyor. Onunla ilgili bir kampanya var. Hemen ondan bahsedeyim. Şimdi neler yapacaksınız sıra sıra da anlatayım ama bunu ben şu anlık yapmayı düşünmüyorum ama size bilgi aktarmak için ben bunu yapıyorum. İsteyenler yapabilir. Bir de bir tane daha bankanın bir tane kampanyası var. O da sadece kadınlara özel veriyormuş. Onu da ertesi videoda paylaşacağım. Şimdi ona isterseniz geçelim. Şimdi yanında açtıktan sonra hemen şuradan avantajlar, şuradan geçebileceğim tarifeler diye yapıyor. Bunu boş ver siz. Fırsatlar dünyasına basın. Şimdi burada hemen ne yapmanız gerekiyor? Şuradan Gigabyte yazdığımızda şuradan bir şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi <clears throat> şu GAİN abonelerine özel 4 GB internet hediye kampanyası var. Bir katılım hakkınız oluyor. İlk 3 ay sana özel 99 TL artı 4 GB da hediye veriyormuş. 31 Aralık 2024'e kadar bu kampanya geçerli. Yani o zamandan sonra bu kampanyayı bulamayabilirsiniz. Zaten burada yazmış. Yeni aboneler 3 ay GAİN abone değil, sadece aylık 99 TL. Yani daha önceden üye olduysanız bilmiyorum, belki vermeyebilir de ilk defa olacaksanız belki size bir şey yapabilir arkadaşlar. Kullanım koşulları da diyor zaten bu kampanya GAİN ve Vodafone abonelerine özel sınırlı süre için geçerlidir. Kampanya ancak bir defa faydalanabilir ve ilk 3 ay GAİN abonelik ücreti aylık 149 TL yerine 99 TL ücretlendirilir. Daha sonra iptal edersiniz zaten. 99 TL bir ödeme yaparsınız ve devam edersiniz. İptal edersiniz zaten, sonra sıkıntı yok. İptaline bakarsınız. Şimdi hemen incele dediğimizde bize burada bir kod veriyor, tamam mı? Bu kodu kopyalayacağız. Adresi git'e basacağız. Buradan herhalde Gain'in kendi sitesine atıyor. Hesap oluşturacaksınız buradan. Bir dakika arkadaşlar. Size de göstereyim ne yapacağınızı. Siz de ona göre yaparsınız. Şimdi burada hemen ben bir kayıt oluşturup geleyim. Şimdi şöyle yapalım. Kodumuzu buraya yapıştırıyoruz ve tamamla diyoruz. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir hafta premium ücretsiz kodu uygulanacak arkadaşlar. Buradan fatura yazılacak at falan diyor. 7 günlük ücretsiz denemeyle başlıyor.
Kupon kodu, farklı kupon kodu kullan diyeceksiniz ve şuradan şeyin verdiği kodu yapıştıracaksınız herhalde. Uygula dedik. Yani robot değilim işaretleyeceksiniz ve uygula diyeceksiniz. Çok bir şey kupon kodu bu. Yok pardon, bir dakika. Kupon kodunu şurada şuydu herhalde. Şu kupon kodunu uygula diyeceğiz. Evet, şu plan çıkacak. 99 TL ödeterek başlatın diyeceksiniz. Buradan mobil ödemenize de yansıtabilirsiniz. Fatura hattınız varsa. 99 TL şey yapacak. Buradan ödemeyi tamamlayıp bu kutucuğu işaretleyip kullanmaya başlayacaksınız. 3 ay boyunca 99 TL, sonrası 150 lira olarak devam eder ama siz iptal etmeniz gerekecek. İptalini direkt yaparsınız. Bunu zaten araştırarak kendiniz yapabilirsiniz. Yine önceki çıkanımız bu Vodafone bu kampanyası olduğu için bu şekilde yapacağız. Kampanya bitimine kadar abonelik iptal yapılmazsa otomatik olarak 149 TL çekilir diyor ama siz ödemeli kart yapısı çekemeyeceğine göre zaten yenilemeyecek ve iptal edecektir mecbur. Yani Paycel'dir, Papara gibi kartlarla yapmayı derseniz olur yani. Hemen ben şuradan 99 TL ödemesini yapayım. Sizin için yapacağım bunu. Sonrası iptal edersiniz. Ben şimdi buradan ödemeyi yapıp hemen devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an işlem gerçekleşti. Şu anda ödememi yaptım 99 TL. Şimdi ise yapmamız gereken beklemek. Bakalım 4 GB internet gelecek mi? Hemen de ona bir bakmış oluruz. Şimdi uygulamaya geçip isterseniz oradan filmlerinizi falan izleyebilirsiniz. Uygulamaya geçip yayın uygulaması indirip giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. İşlem bundan ibaret arkadaşlar. İnternetin gelmesi yaklaşık olarak şöyle söyleyelim. Şu an hakkımızı kullandığımızda bunun sıfıra düşmesi gerekiyor da. Bir defaya mahsus olmak üzere yüklenir diyor. Burası sıfır hak dediyse bakın şu an sıfır hak dedi. Demek oluyor ki internet birkaç saate kalmaz yüklenir. Şu an kodu kullandık ve işlem tamamdır. Zaten internet geleceğini zaten buradan teyit edebiliriz. Bir dakika geri çıkalım. Şuradan hemen geri dönelim. Bir bakalım gelmiş mi ama hemen hemen geleceğini sanmıyorum. Geri dönelim.
Şu an gelmedi arkadaşlar. Ama gelir mutlaka. Şu an biz işlemleri gerçekleştirdik. Bu şekilde 4 GB kazanabilirsiniz. Şu an gelmedi ama gelir muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü işlemi gerçekleştirdik ve işlem bitti şu anda. İnternetin gelmesini bekliyorum. Eğer internet gelmezse Vodafone'u ararsınız. Ben bu GAİN kampanyasını fırsattan diyorsam hatta Tobi'den de bağlanabilirsiniz müşteri hizmetlerine. Ben bu kampanyayı yaptım ama bu internet bana gelmedi diyeseniz bile o bile yetiyor arkadaşlar. Bana sormanıza gerek yok. Yani oradan da bilgi alabilirsiniz. Ben bu şekilde kodu kullandım diyeceksiniz. İşte bu şekilde arkadaşlar. Yapılışı bu şekil. 99 TL verip yaptık ama biz iptal edeceğiz zaten. Onu iptal ederim hemencik. İptal etmeyi de göstereyim arkadaşlar ama şöyle bakın. İptal aşaması şu şekilde oluyor. Profil kısmına gideceğiz. Herhalde profil kısmında oluyor genelde. Abonelik iptal yazıyor bakın. Şurada abonelik iptal dedi. Aboneliğiniz iptal edilecek diyor. İnternet geldikten sonra bu aboneliği buradan iptal edin. Tamam. Ek not olacak. Nasıl iptal edeceğiz diye sorsanız burada da iptalini de göstermiş. Buradan devam et derseniz para çekilmez bundan sonra ve işleminiz biter. Benim diyeceklerim bundan ibaret arkadaşlar. Zaten siteye girdiğiniz zaten oradan işleme geçtiniz. İnternet geldikten sonra bu işlemi yapın ki garanti olsun. İnternet gelsin. Sonra siz ondan sonra iptal edin. Para geri yatar mı yatmaz bilmiyorum da. Bir denersiniz. Yani muhtemelen olur. Diyor ki bu da aboneniz bulunmaktadır. Bu işlem sonunda üyeliğiniz ayrıca sona erecek ve sizi sunacağım fırsat parçasını kaçırmamak için vazgeçte tıklayabilirsiniz diyor. Dilerseniz şurada bak hesabınızı silmek istiyorsunuz. Daha sonra nasıl silerim diye soracak olursanız şurada da hesabımı sil var. Oraya da basabilirsiniz yani. Şuradan da görebilirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bundan ibaret. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.